Erken Roma döneminde yapılan ve milattan sonra 2. yüzyılda onarım geçiren amfiteyatro, 1993 yılında yapılan kazı çalışmaları sonunda tüm unsurlarıyla ortaya çıkarılmıştı. Yapılan kazı çalışmalarıyla ortaya çıkan tiyatro, Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından restorasyon amacıyla 4 milyon 522 bin 814 lira 53 kuruş bedelle bir limited şirketine verildi. Dünyada deniz kıyısına en yakın amfitiyatrolardan biri olan Telmessos Amfitiyatro'da restorasyon çalışmaları sırasında binlerce yıllık orijinal dokuları söküldüğü için de tartışmalar yaşanmıştı. Gün yüzüne çıkarıldıktan sonra turizme kazandırmak adına orijinaline uygun yapılacağı söylenen restorasyon ve onarım çalışmaları ihaleye alan firma ve kurumlar arasında çıkan anlaşmazlıkların sonunda mahkemeye taşınmasıyla yarım kaldı. Mahkeme sürecinin hangi aşamada olduğu bilinmezken tarih, kültür ve doğal güzellikleriyle dikkat çeken Fethiye'nin tam merkezinde bulunan tiyatroda yapılan çalışmaların yarım kalmasından sonra böyle tarihi bir değerin turizme kazandırılamaması tepki çekiyor. Tarihi bir değerin yıllardan bu yana çözülemeyen sıkıntılardan dolayı turizme kazandırılamaması sonucunda atıl bir vaziyette duran Telmessos Amfitiyatro'nun ön tarafında Fethiye Belediyesi peyzaj çalışmalarına başladı. Yapılacak çalışmaların ardından burada oluşturulacak bu yaşam alanının tamamlanmasından sonra Telmessos Amfitiyatrosu'nun daha göz önüne gelmesiyle daha fazla ziyaret edilmesi bekleniyor.